Minecraft'tan herkese merhaba. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bugün serimizin ilk videosu. Serimiz Issız Ada. Gördüğünüz gibi bir adanın üstünde sadece bir ağaç, orada bir şeker kamışı ve burada iki tane kaktüsümüzle beraber yaşamımızı devam ettirme mücadelesi vereceğiz. Fazla konuşmadan hemen ben ağaç kesmeye başlıyorum. Çünkü ihtiyacımız olacak. Bu tek ağacımızı da kestikten sonra işte düşen fidanları harcamadan buraya dikmemiz gerekecek. Ayrıca çıkardığımız topraklarla burayı büyütmemiz gerekecek. Oldukça fazla işimiz var ve normal survival'dan daha zor işimiz. Ayrıca şunları da bir şekilde ben bunları alıyorum. Evet. Bunları kenarlara dikerek çoğaltacağız ama öncelikle ben şu ağacı bir parçalayıp içinden düşen fidanların hepsini toplamam lazım. Çünkü fidanlar bizim için çok önemli. Bir fidanı eğer fidan dikmezsek şu dakikadan sonra ağaçsız kalmış olacağız. Ve hiçbirini heba etmeden hepsini toplamamız lazım. Suyun içine falan da iyice bir bakacağım tabi. Güneş ortada. Bakalım. Şurada son yaprağımız. Buralarda fidan var mı? 3 tane fidan düşmüş. Bunları ben aslında şöyle yapalım hemen. Ufak bir olaya girişelim. Adayı, ağaçların bulunduğu bölümü genişletmek için bir hile yapalım. Hile değil de azıcık adamızı genişletmiş olacağız bu sayede. Şöyle toprağımız buraya. Neden oraya dikmediğimizi, adaya dikmeyip de buraya diktiğimizi sorarsanız kumda yetişmiyor ağaç. Mutlaka toprak olması gerekiyor. O yüzden bu şekilde adayı, yani topraklı bölümü genişletiyoruz. Hemen buraya geçiyorum. Burada da kendimize bir sığınak yapmamız gerekecek gece için. Bu arada ben şu kumları toplayıp bu kısmı biraz genişletmiş olacağım. Şuradaki toprakları da dikebilirim.
Toprakları dikmek ne demek? Toprakları şu ağaçlı bölüme koyabiliriz. Ve tamam, ben hemen ağaçların bulunduğu bölümü hem buraya birleştireyim hem de orayı büyütmüş olayım. Hemen fidanlarımıza geçelim. Şöyle bunları aralıklı koyayım ki birbirine bitişik büyümesinler. Gelelim envanterimize. Şunları hemen çevirelim ve kısa yoldan bir çalışma masası yapalım. Koyduk. Güzel. Çalışma masamızı şuraya koyuyoruz. İlk yapmam gereken çıbık. Çubuk demiyoruz, çıbık diyoruz. Ve bundan da hemen el aletlerimizi en kısa yoldan yapmaya başlıyoruz. Bir kürek, bir balta gerekli mi? Baltayı yapabiliriz. Şöyle bunları alalım. Gün ne durumda? Gün batmak üzere. O zaman ben en kısa yoldan kendime bir sığınak kazıyım. Kaktüsler de sonradan işimize yarayacak. Şimdilik onlara dokunmuyorum. Ben niye kürekle almıyorum? O da ayrı mevzu. Şöyle. Sadece geceyi geçirmek için önemli, yani ahım şahım bir şey olması gerekmiyor. Böyle geldik. Burada kömürümüzü gördük. Ve bu arada Bu arada acilen taş bulmamız lazım. Kömürümüzü alalım önce. Şöyle. Ve burada meşalemizi atalım. İlk geceyi mecburen böyle geçiriyoruz. Ben buraya bir tane daha masa yapsam mı acaba? Yapalım. Evet. Şimdi kazı zamanı. Etraf kum olduğu için çok dikkat etmemiz gerekiyor. Öyle aşağıya ve tam aşağıya ve evet, bunun altı mesela tehlikeli bir yer. Onu almıyorum. Tam aşağıya ve tam yukarı yapacağımız kazılar kötü sonuç verebilir. Bakın hemen yukarıdan kapatıyor. Gözetleme deliğimiz olsa burada iyi olacak. Bu arada şu ama yetişmeyecek. Ama taştan yapabiliriz. Taştan kılıç. Güzel. Biraz taş kıralım biz burada bence. Şöyle. Yukarıya da dikkatle bakıyorum ki çünkü yapabileceğimiz bir hata başımıza bela açabilir. Çok da bugün ilk günden derine gitmeyeceğim. Şöyle.
Her seferinde birer basamak inerek döne döne minare merdiveni gibi bir şey yapıyoruz. Daha önceki videolarımızda da kullandığımız yöntem. Bu modlardan bahsetmek istiyorum ben. Mod veya harita. Bu oynadığımız tabii harita, mod değil. Modları da biraz inceleme fırsatım oldu da galiba benim onların modların içinde en sevdiğim şu Captive modu oldu. Yani bir karelik bir yerde başlıyorsunuz. İşte başarımları aldıkça yeriniz genişliyor. İşte ama o sınırların dışına çıkamıyorsunuz tabii. Başarımları aldıkça gidebileceğiniz yerler artıyor falan. Öyle güzel bir mod yani. Ve gerçekten beğendim yani. Diğerleri çok fazla şeyi andıran, ne bileyim bir sürü bu DayZ bilmem ne falan filan gibi veya multiplayer harala gürele savaşlarını benzetilmiş Minecraft modları falan, onları hiç beğenmedim. Zaten öyle şeyler oynamak istesem gider onları oynardım. Ama o Captive modu hoşuma gitti. Bu arada buraları yarın gündüzden düzenlememiz gerekecek. Çünkü bu kumlar falan tehlike arz ediyor. İlk birkaç günü burada geçirdikten sonra ufak bir ev, yukarıda ufak bir ev yapabiliriz. Tabi ağaçlarımız da büyümüş olacak. İşte ağaç malzemeden şundan bundan kullanarak yeni şey yapabiliriz. Bu arada tek bir tahtamız var. Ağaçlarımız büyümüş mü bilmiyorum. Şöyle ben kılıcı bir numaraya alayım artık. Yarın taştan araçlara geçmiş olacağız. Bu arada açlık 2 var. Açlık burada çok önemli. Ne bir hayvan ne de işte hasat edip de şey yapabileceğiniz, ekmek yapabileceğiniz buğday var. Hepsini kendimiz yapmak zorundayız. İlk başta da hiçbiri yok. Yapabileceğimiz tek şey işte örümcek öldürüp ipini alıp onu çubukla birleştirip olta yapıp balık tutmak. Bakalım zor olacak. Gerçekten zor olacak. Çünkü hani gündüzde gecede çıksam mı diye düşünüyorum. Orada creeper'lar var. Örümcek falan görsem iyi olacaktı ama bu nedir? Evet, o mürekkep balığı. Ondan iş çıkmaz. Bize örümcek lazım.
Maalesef örümcek yok daha ortalıkta. Ama bizim bir şekilde ip falan bulmamız gerek. Evet, tam da çok güzel yerde duruyor Creeper. Eğer orayı falan patlatırsa çok zor anlar yaşayabiliriz. Hiç ağacımız kalmayacak. Şuraları falan. Aslında oraya bir meşale atmamız lazım idi. Olmadı. Creeper'ı buraya çekebiliriz aslında. Orada durmasından bin kat daha iyidir burada patlaması falan. Suyun içinde patlamaz tabi. Biz kendisine suyun içinde patladı. Çünkü bir kare değdiği için bu da güzel yani. Her türlü terslik başımıza geliyor. Patlamaz dediğimiz anda patladı. Şurayı ben birleştiriyorum artık. Çünkü bizim burayı giderek büyütmemiz gerekecek. Daha çok ağaç dikmek için amacımız o. Evet. Bu ağaçlar büyüdüğü zaman güneş doğuyor. Yaklaşık bir günü atlatmaya yakınız. Kaktüsleri niye alıyorum? Kaktüslerden doğal çit yapacağız. 1, 2, 3. Kaktüsler bayağı bir dokunduğunuz zaman enerji götürüyor. Bu denizde doğup bu tarafa doğru gelen zombileri, okçuları, işte endermenleri falan engelleyecek. Bu arada bu ağaçlardan hiç büyüyen olmadı. Şu kara hindibanı da atalım. Acaba şuraya düşen odun modun var mıdır bakıyorum. Lakin yok.
Şu ağaçlardan birinin büyümesi çok işimizi kolaylaştıracak. Yoksa gerçekten bizi bir tane tahtayla zor günler bekliyor. Çünkü bir tane daha olsa çubukla falan bir şeyler yapabileceğiz ama şu anda kazma yapmamız lazım. Onu yapamıyoruz. Ve ben videoyu burada bitirmek istiyorum. Yeni serimizin ilk videosuydu bu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.